Merhaba çocuklar, ben öğretmeniniz Şükran Nur. Ee, bugün otuz Mart Pazartesi. Yüz yüze eğitimimiz devam edene kadar, başlayana kadar e, uzaktan eğitimimize devam edeceğiz. E, şimdilik sizlere video çekerek ders anlatacağım. İnşallah en kısa zamanda sınıfımızda ders işlemek nasip olur. Bugünkü dersimiz matematik. En son e, okulumuz tatil olmadan önce toplama ve çıkarma ile ilgili işlemler yapmıştık. Toplama, toplama ile ilgili problemler çözmüştük. Ama çıkarma işlemi ile ilgili problemleri tam anlamıyla öğrenememiştik. Şimdi e, birkaç örnek çözüp çıkarma işlemi ile ilgili birkaç problem çözüp e, dersimize devam edeceğiz. Önünüzde matematik defterlerinizin açık olması lazım. İşleyeceğim konularda e, ilk başta deftere yazmayacağız ama problemleri görürken e, videoyu durdurup defterinize problemi yazıp benimle beraber çözmeniz lazım. Deftere ne zaman yazacağınızı size söyleyeceğim. Şimdilik sadece defterleriniz önünüzde açık olsun. Evet, başlıyoruz. Diyor ki Zümra'nın sekiz tane elması varmış. Biz problem çözerken ne yapıyorduk? Önce birinci noktaya kadar okuyoruz. Anlıyoruz. Zümra'nın sekiz elması varmış. Evet, Zümra'nın sekiz elması var. Bu cümlemiz bitti. Geldik diğerine. üç tanesini yemiş. Yediği için elmalar azalır mı, artar mı? Yiyor, bitiriyor. Elma ortada yok. Demek ki azalıyor. Azaldığı için işlemimiz ne olur? Çıkarma. Şimdi bakalım. Devam ediyoruz. Zümra'nın kaç elması kaldı? Zümra'nın kaç elması varmış toplamda ilk başta? sekiz elması varmış. Sonra kaç tanesini yemiş? üç tanesini yemiş. Demek ki sekizden üçü çıkarırsak ne kalır? beş kalır. Hadi hep beraber ellerimizi açalım. Büyük sayı aklımızda, sekiz aklımızda, üç parmağımızda. Çıkarma işleminde ne yapıyorduk? Geriye doğru sayıyorduk. sekizden geriye sayıyoruz. yedi, altı, beş. Bütün parmaklarımız kapalıyken cevabımız beş çıktı. Diğer bir soruya gelelim. Diyor ki Olcay'ın yedi tane kalemi vardı. Birinci cümlemiz bitti. Olcay'ın yedi tane kalemi varmış. Şuraya yazalım. Olcay'ın kalemleri kaç tane? yedi tane yazdık.
dört tanesini arkadaşına verdi. Verdiğine göre elinde kalem ne oldu? Azaldı. Yani işlemimiz ne olacak? Çıkarma. dört tanesini vermiş. Verdiği kalemleri de yazdık. Soruda ne diyor? Geriye kaç kalemi kaldı? Çıkarma işlemi yapacağımıza göre yediden dördü çıkaracağız. yedi aklımızda, dört parmağımızda, açtık parmaklarımızı. Çıkarma işleminde geriye sayıyoruz. yediden dört tane geriye sayacağız. altı, beş, dört, üç. Cevabımız ne çıktı? üç. Kalan kalem sayısı üç. Evet, bu soruyu da geçtik. Üçüncü sorumuz. Annem marketten aldığı on dört yumurtanın beş tanesini kırdı. Tekrar okuyorum. Annem marketten aldığı on dört yumurtanın beş tanesini kırdı. Şimdi annemin ilk başta kaç yumurtası varmış? on dört. Yazalım. Marketten on dört tane yumurta almış. Peki kaç tanesi kırılmış? beş tanesi kırılmış. Kırıldığına göre yumurtalar azalır mı, artar mı? Kırıldığına göre yumurtalar azalır. Azaldığı için de işlemimiz çıkarmadır. Devam ediyoruz. Geriye kaç yumurta kaldı? Şimdi çıkarma işleminde on dört tane yumurtadan beş tanesi kırılıyorsa on dört aklımda, beş parmağımda. Açtık parmaklarımızı. Açın bakalım parmaklarınızı. on dörtten geriye sayıyoruz. on üç, on iki, on bir, on, dokuz. Kaç tane yumurta kalmış? dokuz tane yumurta kalmış. Bu soruyu da bitirdik. Geldik dördüncü soruya. Ayşe'nin on iki cevizi vardı. Ayşe'nin on iki tane cevizi varmış. Cümlemizi bitirdik. yedi tanesini yemiş. Yediğine göre Ayşe'nin cevizleri ne olur? Azalır. Azaldığı için çıkarma işlemi yapacağız. Şimdi diyor ki Ayşe'nin cevizleri kaç cevizi vardı? on iki. Yazalım hemen on iki. Kaç tane cevizini yemiş? Yediği cevizler kaç tane? yedi tane. yediyi de yazdık. on ikiden yediyi çıkarırsak geriye kaç tane cevizin kaldığını bulabiliriz. on iki aklımızda, yedi parmağımızda. Açtık yedi parmağımızı. Geriye doğru sayıyoruz. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Kaçmış?
beş tane cevizi kalmış. Bunu da bitirdik. Geldik buraya. Esma'nın dokuz tane şekeri varmış. Buraya Esma'nın şekeri yazacağız. Yazabilirsek eğer. Kesme işaretiyle ayırdık. Şunu düzeltelim. Tahtadaki gibi güzel yazamıyorum, fark ediyorsunuzdur. Esma'nın şekeri. Esma'nın kaç şekeri varmış? dokuz tane şekeri varmış. Yazdık dokuz. Cümleyi bitirdik. Geldik diğerine. üç tanesini kardeşine vermiş. Kaç tane? üç tanesini kardeşine verdi. Ben kısaltarak yazayım. Kardeşine verdi. Kaç tanesini vermiş? üç tanesini kardeşine vermiş. Verdiği için elindeki şekerler ne olur? Azalır mı, artar mı? Güzel. Azalır. Verdiği şekerler elindeki olan şekerlerden az. O yüzden işlemimiz çıkarma. dokuz tane şekerden üç tane şekeri çıkarırsak geriye kaç tane şeker kaldığını bulabiliriz. dokuz aklımızda, üç parmağımızda. dokuzdan geriye sayıyoruz. sekiz, yedi, altı. altı tane kalan şeker. Evet, bu soruyu da bitirdik. Geldik diğer soruya ama artık buradan devam etmeyeceğim. Çünkü bunları e, ödev olarak yapmanızı isteyeceğim. Başka problemlere geçiyoruz. Yine aynı çıkarma işlemiyle ilgili e, diğer problemleri çözeceğiz. Evet. Sorumuzda ne diyormuş bakalım. Mert marketten dokuz tane yumurta almış. Mert marketten dokuz tane yumurta almış. Önce bunu Ee, bir açıklayalım. dokuz tane yumurta aldı diyor. Bu cümlemizi şekle dökelim. bir, iki, üç yumurta çiziyorum şu an. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi e, defterlerimiz önümüzde açıktı. Videoyu durdurup önce bu soruyu defterinize yazmanızı istiyorum. Kaldı dedikten sonra aşağı çözüm için boşluk bırakıyorsunuz. Önce soruyu yazın, sonra devam edelim. Mert marketten dokuz tane yumurta aldı diyor. dokuz tane yumurtamızı çizdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Peki ne olmuş? Yolda gelirken dört tanesi kırılmış. dört tanesini kırmış. dört tanesini kırdıysa bir, iki, üç, dört tanesini kırmış. Geriye diyor. Geriye kaç tane yumurta kalmış? Şimdi yumurtalar kırılınca azalmış mı, artmış mı? Önce hangi işlemi yapacağımıza karar vermemiz lazım. Toplama mı, çıkarma mı? Evet, çıkarma işlemi yapacağız. Kaç tane yumurtamız vardı? dokuz tane yumurtamız vardı. Şu aşağıya çözüm olarak yazalım. dokuz tane yumurtamız vardı. Peki kaç tanesi kırıldı? dört tanesi kırıldı. Çıkarma işlemi yapacağımızı siz söylemiştiniz zaten. Peki geriye kaç tane yumurta kaldı? bir, iki, üç, dört, beş. Şekilden de bulabiliriz. Aynı zamanda geriye sayarak da yapabiliriz. dokuz aklımızda, dört parmağımızda geriye doğru sayıyoruz. sekiz, yedi, altı, beş. beş yumurta. Mutlaka yanına bunu yazmak zorundayız. Ben yazamıyorum ama siz defterlerinize güzelce yazın. Yumurta kaldı. Evet. Devam edelim. İkinci sorumuz sağ tarafta. Çözümü de durdurup, videoyu durdurup yazabilirsiniz. Geldik diğer sorumuza.
Yusuf'un yedi tane kalemi vardı. Yusuf'un kaç tane kalemi var? yedi tane kalemi var. Evet. yedi tane kalemi var. Yine aynı şekilde videoyu durdurup önce soruyu yazın. Yazdıktan sonra devam edin. Yusuf'un yedi tane kalemi varmış. yedi tane kalem çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Siz de şekil çizerek yapmaya gayret edin. yedi tane kalemden. Şimdi bu cümleyi bitirdik. Yusuf kalemlerinden dört tanesini kaybetmiş. Kaybettiğine göre işlemimiz ne olacak? Aferin. Çıkarma işlemi olacak. Çıkarma işleminde önce kaybettiği için üstünü bir çizelim. Kaç tanesini kaybetmişti? dört tanesini. bir, iki, üç, dört tanesini kaybetti. Şimdi gelelim sorunun devamına. Yusuf'un kaç tane kalemi kaldı diye soruyor. Bunu bir işleme dökelim. Sayı olarak yazalım. Yusuf'un kaç tane kalemi varmış? yedi tane kalemi varmış. Peki Yusuf kaç tanesini kaybetmiş? Yusuf dört tanesini kaybetmiş. Kaybettiği için elindeki kalemler azalır. Yani biz hangi işlemi yaparız? Çıkarma işlemini yaparız. Çıkarma işleminin işaretini de yaptık. İsterseniz buradan şekilden görebilirsiniz kaç tane kaldığını. İsterseniz geriye doğru sayabilirsiniz. Kaç tane kalmış? bir, iki, üç tane kalmış. Aynı zamanda yedi aklımda, dört parmağımda geriye doğru sayıyorum. altı, beş, dört, üç. Cevabımız üç kalem kaldı. Cümle kurduğumuz için sonuna noktamızı koyduk. Bu soruyu da bitirdik. Devam ediyoruz. Geldik üçüncü sorumuza. Bakalım üçüncü soruda ne varmış? Duygu diye biri varmış.
Duygu'nun aldığı on iki balonun dört tanesi patladı. Şimdi videoyu durdurup önce soruyu bir yazın. Sonrasında devam edelim. Duygu'nun aldığı on iki balonun dört tanesi patladı. Önce Duygu'nun aldığı balon sayısını bir bulalım. bir, iki, üç. Siz de şekil çizerek yaparsanız daha iyi olur. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane balon. on iki balonun kaç tanesi patlamış? Bakalım. dört tanesi. bir, iki, üç, dört tanesi patlamış. Geriye patlamayan kaç balonu kaldı? Patladığına göre balonlar ne olur? Azalır. Demek ki çıkarma işlemi yapacağız. Şimdi bunu sayılara dökelim. Duygu'nun kaç kalemi şey e, balonu varmış? on iki tane varmış. Kaç tanesi patlamış? dört tanesi patlamış. Birlikleri alt alta getirmeye dikkat edin. Yoksa işleminiz karışır. on iki balondan dört tanesi patladıysa geriye kaç balon kalmıştır sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane balon kalmış. Buradan da çözebilirsiniz. İsterseniz on ikiden dört tane geriye sayarak da bulabilirsiniz. on iki aklımızda, dört parmağımızda. on bir, on, dokuz, sekiz. Kaç tane kalmış? sekiz tane balonumuz kalmış. Patlamayan balonlar sekiz tane. Hemen yanına yazıyoruz. sekiz balon. Yanına bunları yazmamız çok önemli. Yoksa sekizin ne olduğu anlaşılmaz. Balon kaldı. Nokta. Diğer sorumuza geçtik. Evet. Bir çiçek resmi var. Demek ki çiçekle ilgili bir sorumuz var. Vazonun içinde on altı çiçek varmış. Cümlemizi bitirdik. Kaç tane çiçek varmış? on altı tane çiçek varmış. sekiz tanesi kuruduğuna göre Bakalım. Önce kaç tane çiçeğimiz olduğunu bir çizelim. bir. Siz buraya çiçek resmi yapabilirsiniz. Ben ee, çizemediğim için yuvarlak yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı tane çiçek. Kaç tanesi kurumuş? sekiz tanesi kurumuş, solmuş. Demek ki iyi bakılmamış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tanesi kurumuş. Diyor ki kaç tanesi kurumamıştır? Yani canlı olan çiçekleri soruyor. Şimdi bunu işleme dökelim. on altı tane çiçekten sekiz tanesi kurumuş. Birlikleri alt alta yazdım. Onlukları alt alta. Kuruduğuna göre ne yaptık? Çıkarma işlemi yaptık. Çünkü çiçekler azalmış. Şimdi on altı çiçek, çiçekten sekiz tanesi kuruduysa geriye kaç çiçek kalmıştır bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çiçek kalmış. Aynı zamanda on altı aklımda, sekiz parmağımda, geriye doğru sekiz tane sayarsak on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. sekiz tane çiçek kaldı. Canlı çiçek de yazabilirsiniz. Kurumayan çiçek de yazabilirsiniz. Evet. Geldik diğer soruya. Babası Yunus'a on beş lira harçlık verdi. Biz paralarımızı öğrenmiştik. Defterimizde de zaten paralarımızın, e, resimleri ne kadar olduğu yazıyor. Şimdi burada da göstermiş. on beş lirası varmış. Babası Yunus'a on beş lira harçlık vermiş. Güzel. Bu cümleyi anladık. on beş lira harçlık vermiş. Bunu tek tek yazmayacağım. E, zaten görselde görüyorsunuz on beş lira. Siz isterseniz on beş şeklinde yazabilirsiniz. Yunus bu paranın yedi T L'sini harcadı. Harcadıysa Çıkarma mı olur? Toplama mı? Harcamak demek elindeki paraların eksilmesi demek. Yani çıkarma işlemi yapacağız. Şimdi yazalım. Yunus baba, babası Yunus'a on beş T L vermişti. Peki Yunus kaç lirasını harcamıştı? yedi lirasını harcamıştı. Harcadığı için çıkarma işlemi yaptık. Şimdi on beşten geriye yedi tane sayacağız. on beş aklımızda, yedi parmağımızda, açtık parmaklarımızı. Geriye sayıyoruz. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Kaç çıktı? sekiz çıktı. sekiz T L'si T L'si kaldı. Bize zaten kaç lirası kaldığını soruyordu. sekiz T L'si kaldı. Videonun başında söylemedim. Problemin başında söylemedim. Yine e, videoyu durdurup soruyu yazıyorsunuz. Çözümü de yazıp diğer soruya geçebiliriz. on beş lira babası vermiş. yedi lirasını harcamış. Kaç lira kalmış? sekiz T L'si kalmış. Evet. Devam ediyoruz. Son sorumuza geldik. Bir kuş var. İki kuş var pardon. Demek ki kuşlarla ilgili bir sorumuz var. Başlıyoruz. Videoyu durdurup soruyu yazalım. Sonrasında devam edelim. Bahçemizdeki çam ağacında on dört tane kuş vardı. Kaç kuş varmış? on dört tane kuş varmış. Yine ben kuş resmi çizemeyeceğim ama yuvarlak yapabilirim diye düşünüyorum. iki. Siz bunu kuş olarak algılayabilirsiniz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Sınıfımızda olsaydık bunun için tek tek uğraşırdım. Birazcık kötü kuş çiziyorum ama yine de yapardım. Şuraları birleştirelim. Evet. on dört tane kuş varmış. Cümlemizi bitirdik. Sorunun bu, bu kısmını anladık. Geldik diğer kısmına. Kuşlardan dokuz tanesi ne olmuş? Uçmuş. Gitmiş. Şimdi uçan kuşların üstünü çizelim. Kaç taneydi? dokuz taneydi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kuş uçmuş.
Bu soruyu da bitirdik. Ee, çam ağacında kaç tane kuş kaldı diyor. Bize kalanları soruyor. Şimdi bunu bir işleme dökelim. Toplamda on dört tane dalda kuş duruyormuş. dokuz tanesi uçmuş. Peki uçup giden kuşlar orayı azaltır mı, arttırır mı? Kuşlar uçup gittiyse demek ki azalır. Yani çıkarma işlemimizi yaptık. Birliklerimizi alt alta yazdık. on dört tane kuştan dokuz tanesi çıkarsa, önce buradan sayalım, sonra aklımızdan yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kuş kalır. Aynı zamanda on dört aklımda, dokuz parmağımda geriye sayıyorum. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. beş kuş kaldı. Cevabımızı da yazdıysak noktamızı da koyduk. Bugünlük dersimiz bitti. Ben yine size problemlerden oluşan bir ödev göndereceğim. Defterinize yazıp çözümünü, e, aşağısına yapıyorsunuz ve bana fotoğrafını yolluyorsunuz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.